Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün öylesine güzel bir video atmak istedim. Öylesine kupa kasacağım ve yani sohbet edeceğiz. Yani bu videoda öyle eksi yerim artarım, öyle normal video. Şöyle Surge oynayacağım. Ama Surge birinci seviyedeyken çok kötü ya. Neyse. Arkadaşlar yaz tatiliniz nasıl geçiyor ya? Yorumlara yazın. Vallahi benim güzel geçiyor. Yani sayılır. Denize gidiyorum. Kitap okuyorum. Kitap okuyun. Kitap okumak güzel. Yani ben de çok seviyorum değil ama gerçekten güzel bir şey. Sevmiyorum ama okuyorum. Çünkü gerçekten güzel bir şey olduğunu biliyorum. Ha, şimdi sıçtım. Heh. Bu arada 500 kupa üstü oynuyorum. Tehlike. Görevimiz tehlike. Orada boğuyu kestim. Güzel devam ediyoruz. Şurada of ana. Eş gelme lan. Eş çok güçlüymüş abi. Şöyle 6 kupa aldım. Güzel. Star dişi açıyoruz, güzel. Arkadaşlar haberler var ya. Kutular geri mi dönüyor? Ne oluyor? Yazın yorumlara. Herkes kutular geri dönüyor falan yazıyordu. Tekliflere bak. Of. Ne, çok güzel lan bu ne? Çok da uygun ama. Alsam mı? Brawl Pass'ten gelen taşlarla buna ayrı video çekerim alırsam da. Lan 7 dakika kalmış. Neyse gelen tekliflere bakarız. Güzel bir şey gelirse başka bir şey alırız. Neyse devam. Ya bu turdan sonra Surge'ü değiştireceğim. Çünkü eksi yerim diye korkuyorum. Çok da güzel değil yani. Güçlü güzel karakter de. Daha demin botlar geldi büyük ihtimal. Tur kolaydı. Stresli geçmesini istemiyorum da. Gel baba alayım seni de şöyle. Güzel orada aldım. Pem geldi. Vallahi yüksek kupa yüksek kupa dinlemiyorum. Kelleye ayı alıyor. Orada bir aldık. Ne şurada biraz pusalım şu çalıda. En azından biraz hızımız arttı arkadaşlar. Çünkü ikinci seviyedeyiz. Yok, buradan oraya sekmiyormuş. Aksesuarı güzel ama Surge'ün arkadaşlar şimdi. Oo, Buzz var orada. Benim acil ulti kasmam lazım bu bazdan. Evet, yoksa o benden kasacak. Şimdi 4 kişi kaldı. Buzz orada duruyor ya.
Gıcık bas. Oo, ne oluyor? Oh shit man. Her şey çok hızlı gelişti. Bir dakika geliyor. Hayır. Neyse yine de güzel oynadık. Şöyle 7 kupamızı da alalım. Şöyle ne oynayalım? Draco oynayayım hadi. Draco da güzel karakter aslında. Şurada 550 kupa da sıkıntı da çok da değil şimdi, yalan yok. Tabii. Şöyle devam edelim. Şurada biri var mı? Yoktur inşallah. Yok. Sinek adam var orada. Ha, merhabalar. Çok kötü oynadım. Ha, kaçırdı. Oha lan, nereden gördü beni? Ya ben olsam oraya sıkmazdım. Şurada biri var mı? Of anam. Ne oluyor? Birdenbire çıkmayın ya. Şurada kalayım. Ya aga bir git ya. Oğlum gıcık oldum. Oy. Ya kaçtı yine. En azından beni burada yani görmesi zor. Hadi lan. Tamam aldık onu, gel. Ya oğlum. Kaçamazsın. Kaçtı mı? Ya hay böyle iş ama ya. Öldü değil mi o? Ölsün o. Tamam onu alsınlar. Alamadınız mı kiti? Kit öldü. Kit öldü öldü. Yükleri de bana kaldı. Yes. Tamam.
Ya ama Crow uzak mesafe ya. Yiyeceğim oğlum sizi. Vaa! Ulan ne kadar güçlü karaktersin be Draco. Biçtim oğlum adamları. Draco'sun be adam. Güzel kasıyoruz. Böyle videolar çekeyim mi arkadaşlar, yorumlara yazın. En son bayağı kupa düştüm. Üzüldüm. Şöyle güzel oyuncular geldi. Şu kim? Colette. Şu yükü alalım. Colette'le vs atsam ne olur? Alır mı beni? Alır beni. Colette beni alır. Hı. Ha, Colette orada mı? Rico ismi de. Aga ne yapıyorsun? Mal mısın Colette? Yine mükemmel oynayışımla Colette'i aldım. Bu Draco çok güçlü. Ay Spike. Yüzüm görmesin seni. Çok güçlü oldu. Herkes güçlü olmuyor. Brawl Stars güzel oyun ya. Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasıp alırsın. Tabak. Burada biri var ya. Ultimiz de var. Yok galiba biri. Pusuyor mu? Yok. O pusmuyorsa aşağıda Spike vardı en son. Aşağıda Spike vardı. Evet, hala orada ve beni gördü mü? Ulan hayır. Aga hiçbir şey yapamadım. Çok kötü oldu bu. Spike doğuracak bizi şimdi ama ya. En azından doşlarım. Oh of. Yani en azından doşlayamadım. Oha, Spike havaya çıkardım. <laughs> Güzel 8 kupa ve evet, krediyi aldık. Güzel. Willow'u açıyorum bu arada arkadaşlar. İstesem Willow'u alırım ama yok. Aha, dur bakayım ne gelecek. Başka bir şey yenileniyor mu?
Daha yenilenmiş başka bir şey. Bakalım ne? Oha, bu ne? Ne geldi? Bunlar mı geldi ya yani? Bunlar zaten çok kötü ya. Ne yapacağım bunları? Sat bunları. Çık. Bilmiyorum ya. Bir tane mic teklifi var. Keşke onu alsaydım ya. 149 taşlık şey 39 indirmiştim. Ne bu? Hiper şarj mı veriyor bir tek? Biz 11 seviye yapalım. Sen hiper şarjı ver tabii. 2800 olsa aslında yapardım. Neyse. Güzel teklifler gelmedi. Neyse, kupa kasmaya devam. Yani tekrar söylüyorum. Bu videoyu beğenirseniz yazın yorumlara. Çekerim yine aynısından. Her güzel muhabbet oluyor. Konuşuyorum. Oha Leon. Leon güçlü lan. Tamam bak Leon, sen sal beni abi, sal. Yokum ben gibi düşün. Leon ne yaptı? Oh, tamam orada. Ben şu ucunda bekleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben yalan söylemeyeyim. Şey etkinliğinden kalmış bu like. Like emoji etkinliğinden, yoksa ben toksik bir oyuncuyum. Toksik oynuyorum. Lan bu ne? Birden bire çıktı. Yoksa yani ben hep dislike basarım. Yalan yok. Zaten eski videolarımı izleyenler varsa bilir. Tamam, şunu da tamam. Şimdi ne oynasam? Megalodon Meg çok güzel fırsata gelmişti aslında. Alsam iyi olurdu. Baksana şimdi. Ya şimdi arkadaşlar ben 10 elmas daha alsam şu an yani kataloğa gideyim. Şey alabiliyorum yani 10 elmas daha gelse. Gizemli kostüm. Bir tane gizemli kostümüm var zaten, o da Squad Buster Shelly. Yani çok güzel kostümler var. Ne alsam bilemiyorum. Ya abi. Yorumlara yazın siz, ben ona göre alayım. Iy kaks. Ama bunu da istemiyorum. Nita'yı sevmiyorum abi ya.
8 elmas daha lazım. Neyse. Bakalım video çok uzun olmasın yani, evet. Ya uzun video atayım mı? 20-25 dakikalık atarım isterseniz. Yorumlara işte yazın bütün dediklerimi. Bu da son maçımız olsun. İnşallah güzel bir kupa alırız. Abi son maçta da en baba rakipler gelmiş. Son turda bakalım ne yapacağız. Oha, Primo geldi. Uğur kaç abi, Uğur kaç. <laughs> Evet, ben dislike'çiyim. Ama like'a alışmıştım arkadaşlar. Şimdi yalan yok ki like'a alışmış lan. Like'a alışmışım. Bunlar ne lan, ganimet. Ya abi çalma ya, çalma kral. Tamam. Kaç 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 kaç. Bakın nerede şu pusabilirim? Bana atladı, ne oldu be? 9. olduk. Neyse o zaman son tur. <laughs> Bir tur daha gireceğim çünkü olmaz, 9. çok kötü oğlum. Yani abi benim tek isteğim var, şu kitleri oyun kaldırsın ya. Yani öyle bir şey olamaz biliyorum ama kitler yani öyle bir, neyse video diye sövemiyorum. Gerçekte o düşünemezsiniz. O kitlere ne sövüyorum ne sövüyorum. Çünkü çok neyse. Ban yedi sonra kanal manal kapatılır. Aman aman. Allah korusun. Oğlum bu Rico niye böyle oynuyor? Oğlum bir saattir Rico'yu çalım atıyorum ha. Birim var lan bu. Yok. Yok herhalde değil mi? Yok. Burada mısınız? Neredesiniz? Evet, hadi bakalım. Deme takalım. Şöyle. Üçüncü olduk. Güzel. Yani 5 kupa alayım yeter. Heh, tamam, o aradaki farkı kapattım. Herkese arkadaşlar görüşürüz diyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Yaz tatilinde eğlenmeyi unutmayın.